Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ebebek alışverişimi paylaşacağım. Çok fazla bir şey almadım. Genelde ihtiyaca yönelik parçalar aldım. Bu arada açıyı ancak bu şekilde ayarlayabildim. Umarım net bir şekilde görebilirsiniz. Öncelikle ben size şu kolinin şu tarafını göstermek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel düşünülmüş bir şey. Şöyle bir hayvan çizmişler. Onu kesip birleştirdiğimizde çok tatlı bir tavşan olacak. Çok güzel düşünülmüş. Bu düşüncelerinden dolayı da ebebeği tebrik ediyorum. Şimdi açalım. Ben de şimdi sizinle beraber açacağım. Dediğim gibi çok ekstra parçalar almadım. Sadece ihtiyaca yönelik alışveriş yaptım. Şimdi ilk parçamla başlıyorum. Asıl alışveriş yapmamın sebebi tamamen bunu almaktı. Bu silikon diş kaşıyıcı doğumdan itibaren diyor. Hem dişlerini kaşıyacağız hem de biliyorsunuz iki tane dişi çıktı kızımın. Daha önceki videoları izlediyseniz söylemiştim. O iki dişini de fırçalamak için kullanacağız bunu. Bunun fiyatı 6.90 olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle arkasına da bakarsam yumuşak dokulu diyor. Süt dişleri için ideal bakımı sağlar. Bu kaşıyıcı emzik ve dişlik olarak kullanılmamaktadır diyor. Yumuşakça masaj yaparak kaşıyın diyor. Ilık su ve sabun ile elinizde yıkayın diyor. Sterilizörde de dezenfekte edilebilirmiş. İlk ürünümüz dediğim gibi bu diş fırçasıydı. Bir diğer çok önemli ürünümüz de şu görünüyorsa Baby Jam markasının priz koruyucusu. Bu çok önemli biliyorsunuz ki elektrik olayları. Benim kızım da artık 9 aylık olduğu için, yani 9 aya yaklaştığı için artık yavaş yavaş hareketlenmeler başladı. O yüzden mutlaka bundan da almam gerekiyordu. Çok da uygundu fiyatı. Bunun 7 lira bir şey olması gerekiyor. Yine yanlış hatırlamıyorsam. Bir diğer ürünüm şu. Bunu almayı çok istiyordum. Aldığım için de çok mutluyum. Zuzu Toys markası. Şöyle 6 aydan itibaren diyor. Neşeli halkalar. Bunu çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü kuleleri falan var. Onları çok seviyor. Buna da bayılır diye düşünüyorum. Ama bunu nasıl çıkaracağım buradan? Şurada da yeri var. Şöyle açarsam. Bade, anneciğim bak oyuncak. Şu şekilde halkalardan oluşuyor. Yaklaşık boyu bir karış kadar. Ve böyle böyle de rengarenk halkaları mevcut. Çok güzel. Bunu çok seveceğini düşünüyorum. Hemen bunu da şöyle bir sudan geçirip eline vereceğim. Bir diğer aldığım şeyler ise Fuska'nın bu suları. Ben Fuska sularından kullanıyorum. Bir alana ikincisi %50 indirimliydi. O yüzden almışken Fuska'nın bu sularından da aldım. Asıl bir tane daha ürün almıştım ben. Onu burada göndermemişler. Herhalde ekstra gönderecekler. Bir de 40'lı alt açma bezi almıştım. Bebek bakım örtüsü diye geçen.
Pufidik olandan almıştım ben 60'a 60 ölçülerinde. Onu göndermemişler. Herhalde onu ekstra bir kargo ile gönderecekler diye düşünüyorum. Diğer kargom da geldi. O da şu şekilde. Onu da hemen üstüne geldi videonun. Hemen videoya eklemek istedim. Şöyle açarsam. Zaten biraz önce anlatmıştım bunları. Pufidik bebek bakım örtüsü diyor. Ekonomik paket. Bu da 40 adet 60'a 60 ölçülerinde. Ben hep bu Baby Me markasını kullanıyorum. Yani farklı markalarda denedim. En çok bundan memnun kaldım. O yüzden yeniden bundan almaya devam ediyorum. O yüzden de siz de hangisini alacağım diye düşünüyorsanız mutlaka Ebebek'ten Baby Me markasını almanızı öneririm. Benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz daha fazla video çekmemi istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.